Sarkopeni yani kas kaybını önlemek için ya da kası güçlendirmek için kullanılabilecek takviyeler ve ilaçlar bulunuyor mu? Son yıllarda takviyelerin kullanımı çok popüler. Piyasada çok farklı vaatlerde ürünler bulunuyor. Bugüne kadar bu konuda yapılan çok sayıda çalışmanın sonucunda gördük ki sadece D vitaminin kas ve iskelet sistemi üzerine olumlu etkileri bulunuyor. D vitamini eksikliğini önlememiz ve düzenli olarak kullanmamız gerekiyor. Bir de balık yağının bir miktar kas üzerine olumlu etkilerinin olabileceğini gösteren bilimsel kanıtlar mevcut elimizde. Takviyeler konusunda bir diğer grup çok iyi bilinen amino asitler, süt proteinleri, kreatin ve daha az bilinen hidroksimetil bütirat. Bu ürünlerin de iskelet kasının protein dengesini iyileştirdiğini biliyoruz. Ama mutlaka kullanılması gerekiyor mu? Hayır, mutlaka kullanılması gerekmiyor ama mutlaka proteinden zengin beslenmek gerekiyor. İlaçlar konusunda metformin çok popüler. Avrupa'da en çok reçete edilen ilaçlar arasında bizim ülkemizde de kullanımı oldukça yaygın. Aslında ilk çalışmalar kas üzerine olumlu etkilerinin olabileceğini düşündürüyordu ama bu konuda yapılan daha ayrıntılı inceleme